Toprağa al al akıtan, teröre kükreyen yiğit bir aslan, vermez düşmanına katiyen aman, zafere ulaşır gazinin yolu. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, değerli protokol, saygıdeğer gaziler, kıymetli Develi halkı. Milletlerin yaşamış oldukları yol haritalarına baktığımızda ulusal olaylarla ilgili unutulmayan anma günleri vardır. Ama anılan günler içerisinde de öyle müstesna günler vardır ki bu günler her ulusa nasip olmamıştır. Kalbindedir hak, yürür düşmana, dünyayı dar eder kurşun atana, dersini de verir zulme batana, zafere ulaşır gazinin yolu. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Jandarma Astsubay Çavuş Ahmet Katme'yi kürsüye davet ediyorum.
Gördüğümüz bu topraklar maddi bedeller ödenerek değil, şehitlerimiz ve gazilerimizin yiğitçe mücadelesi sayesinde kanları ve canları ile bize vatan olmuştur. Tarihin her döneminde tüm zorluklara karşı hür yaşamayı, bağımsızlık ve istiklali canları pahasına korumayı ilke edinen aziz milletimiz bu uğurda ya şehit ya da gazi olmayı büyük bir onur ve gurur kaynağı saymıştır.
Bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklardan, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.